Yumurtaları buralara taşımışlar. Bir tane ölüm var. O da şu köşede. Ancak yumurtaları şu köşeye taşımaları birazcık gerdi beni işin açığı. Ağzında yumurtayla yürüyorlar şu an işçiler. Bir problem olabilir.
Arkadaşlar sitemize yeni türleri ekledik. Hatta eski türlerden de stok ekledik. Kraliçeleri ve kolonileri açıklama kısmındaki karınca sanatı nokta com linkinden erişebilirsiniz. Hadi videoya devam edelim.
Beşinci bölümden hepinize merhaba. Bir sorun var. Hızlı açtım farkındaysanız videoyu. Arkada Layla'nın miyavlaması, belki birazcık vantilatör sesi gelebilir. Sorun şu. Yumurtaları buralara taşımışlar. Burada da aynısı vardı daha biraz önce. Ben bir tık tık yaptım cama. Ancak böyle beslenme alanında da ortalama on on beş tane işçi takılıyor. Bu demek oluyor ki tüplerin içinde bir sorun olabilir. Şimdi sizlerle hemen ona bakacağım. Böyle devrik ve heyecanlı konuşuyor olabilirim. Bakalım bir sorun mu var? Aslına bakarsanız bir sorun yok görüldüğü gibi. Burada da bir sorun yok gibi. Ancak bu hareketi daha önce ne zaman yaşadığında sorun var gibi hissediyorsun abi derseniz. Beni ısırma. Beni ısırma. Lan in aşağı in. Eşek sıpası. Aşağı in. Lan gitme dur. Bak hızlandınız. Çözdük. Şimdi şunları bir şöyle şöyle kapatayım tekrardan. İlk yapmaya çalıştığımız Cataglyphis kolonisini belki hatırlayanlarınız vardır. Onlar da böyle su bitmişti tabii o zaman. Ben de fark etmemiştim. Böyle köşelere tünemişlerdi bildiğiniz. Ve sonrasında da tek tek ölmüşlerdi. Ben onu fark etmemiştim. Bir iki günlük süreçte ben şey sanıyorum işte hareketlendiler vesaire. Şu anlık bir sorun gözükmüyor. Etrafta onlarca Cataglyphis işçisini görüyorsunuz. Bayağılar. Şekerli sularını en son tazelememiştim. Böyle şeyle veriyordum. Pamuklu çubukla ayırıyordum. Gözümün önünde duruyor bu. Bayram arefesindeydik. Şimdi de bayramdan döndüm işte size sipariş hazırlıyorum bir yandan. Böyle bir problem var. Bir iki gün kontrol edeceğiz beraber. Şu an baktığım kadarıyla bir tane ölüm var. O da şu köşede. E, sol altta gördüğünüz ölüm var. Onun dışında bir ölüm yok. Ancak yumurtaları şu köşeye taşımaları birazcık gerdi beni işin açığı. Bakalım. Belki biraz daha yakın koymak zorunda kalmıştım ışıklarını. Ondan dolayı etkilenip sıcaklıktan etkilendiler. Bununla ilgili de bir termometre koyacağım kamerayı kapattıktan sonra. Baksanıza şeyin ağzında. Nerede o ya? Gitti mi yuvanın içine? Yuvanın içine gitti. Ağzında yumurtayla yürüyorlar şu an işçiler. Bir problem olabilir. Buraya bir termometre koyacağım. İdeal nem ve sıcaklık uygunluğu yaşanıyor mu hala gibi kontrol edeceğim. Lakin hareket çok hoş. Yani şu açıdan izleyin. Hani kamerayı sabitleyip burada saatlerce izleyebiliriz. Genel olarak böyle. Şimdi dediğim gibi termometreyi koyacağım. Olmadı böyle bir akşam üzerine doğru tekrardan açarım kamerayı. Ee, bir güncelleme de orada geçerim. Bir problem var mı gibi. Birkaç günlüğüne yoktum evde. Ondan gözlemleyememiştim ancak bir korkuttu. Şimdilik iyi gibiler. Tekrardan yumurtaları yuvanın içine taşıdılar. Yuvanın içinde bir gösterdim size. Bir problem yok. Su akması gibi bir problem mi var diye düşünmüştüm yuvayı açmadan önce. O da yok. Şimdi termometreyi koyalım. Gelişim çok güzel. Şu hareketlilik çok hoş. Umarım sağ salim devam ettiririz koloniyi.
on üç Haziran'dayız bugün. Ortalama kırk derecelere çıkıyor şu anda termometre. Birazdan elime alıp da göstereceğim. Ama nem değerini bir hatalı veriyor. Yani doksan dokuz nem gösteriyor. Orada bir bokluk var. Bir önceki parttan bu yana yaptığım diğer şey de şekerli suyu eklemek oldu. Şekerli suyu şu an gördüğünüz gibi bayağı tüketiyorlar. Bir tane karıncamız bak. Küçük küçük içiyor. Ölüm hala yok. Ancak bu dışarıda muhafaza etme hali var. Tahminim şu. Çok sıcak oluyor. Artık havalar da ısındığı için ekstra sıcaklık sebebiyle kumdan gerekli soğukluğu, serinliği alamıyorlar. Ben de dedim ki kum katmanını arttıralım biraz. Burada biliyorsunuz ortalama bir santim kalınlığında test tüplerinin üstünde bir kum vardı. Onun miktarını arttırarak aslına bakarsanız şey sağlayacağız. Buranın serin bir alan olmasını sağlayacağız. Bir de ampulümü değiştirmiştim bundan işte bir üç hafta falan önce. Size bir önceki parti çekmeden önce. Belki onun da sıcaklığı fazla gelmiş olabilir. Sanki elli wattlık bir ampul kullanıyordum. Şu an yetmiş wattlık bir ampul kullanıyoruz. Bu ve buna benzer sebepler sıcaklığın fazla olmasına sebebiyet vermiş olabilir diye düşünerek dedim ki kum miktarını arttırıp orayı bir tepeleştirip daha serin bir ortam sağlayabiliriz. Derecemiz şöyle kırk santigrat diyor ve doksan dokuz nem diyor. Bu doksan dokuz nem yanlış muhtemelen. Ama kırk derece ortalama doğrudur. Isıtıcı bu işi yapıyor. Zaten istediğimiz bu. Ancak yuva içindeki sıcaklık da muhtemelen otuzlarda, otuz beşlerde falan seyrediyor. Bu da nemi çok arttırıyordur diye tahmin ediyorum. Ondan dolayı da dışarıya yumurta taşıyorlar. Şimdi içine bir bakalım beraber. Gördüğünüz gibi çok fazla kozamız, çok güzel larvalarımız. Yeni tüpe taşınmamışlar. Eski tüpü çok iyi şekilde kullanıyorlar gördüğünüz gibi. Tabii şu an bir hareketlilik olacak. Hareketli larvaları da size göstermiş olayım bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada hareketli larvalarımız var. Bu larvalar canlı yemlerden direkt besleniyorlar. Bir nevi emmeye başlıyorlar. Gopçuk gopçuk oradan <laughs> besleniyorlar yani. Gördüğünüz gibi kozalarımız da gayet iyi. Biraz da beyaz olan kozalarımız aslına bakarsanız şey, yeni kozalaşmışlar. Biraz daha sararmış olanlar da yakında işçiye dönüşecekler. Şekerli su içmiş karıncalarımızın abdomenlerini görüyorsunuz. Biraz şeffaflaşmış. Bunlar da kraliçeyi ve diğer işçileri besleyerek enerjiyi kurtaracaklar vesaire. Şu anda halihazırdaki durum bu şekilde. Valla işçi saymayı bıraktım biraz. Ancak çok da biliyorsunuz sıkıntı olacak bir durum değil bu. Hala buradalar bakın. Bir yandan kozaları buraya taşıyorlar. Bir yandan içeride gayet iyi bir larvalaşma ve yumurtalaşma durumu var. Bakalım süreç bu şekilde ilerliyor. Şimdi üstünü kapatacağım. Yaklaşık bir hafta boyunca da üstünde epey bir kum varken denemesini yapacağız. Sonra son duruma beraber bakacağız. Burayı böyle inceltmemde yana bir sıkıntı yok. Ağız tarafına iyi bir şekil vermek iyi olabilir. Şöyle. Şimdi üstüne de kumu dökeceğiz. İşçi gelmediğinden emin oluyorum. Şimdi bunu güzelce yayacağım bu alana. Burada bir tepe oluşturduk aslına bakarsanız. iki santimlik falan bir bariyer oluşturalım. Serin bir kumluk alan oluşturalım istiyorum. Kışın zaten bize sıcaklık lazımdı. O yüzden o üstündeki kum miktarının az olması bizim için iyiydi. Şu an birazcık serin bir alan istiyoruz. O yüzden kuma gömmeyi bu şekilde yapmış olduk. Şu şekilde son hali böyle oldu. Hatta o bölgeye düz alan olduğu için besleme alanları da oluşturabiliriz. Daha öncesinde şu meydan bölgesinde direkt besleme yapıyordum. Buraya özel birkaç tane dekoratif ürün düşünüyorum. Hatta başarabilirsek bu bölümde bir formikariuma transfer denemek istiyorum. Ama dediğim gibi bu süreç sizinle beraber ilerleyecek. Ben bir besleme yapacağım.
yirmi Haziran'dan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir haftadır öyle çok bir koza taşıma hali yoktu ancak bugün yine aynı köşeye kozalarını taşıdıklarını gördüm. Valla şu anda aklıma gelen şey şu: sıcaklığı art, azaltmak adına kum yapmıştık evet, ancak ona da artık alıştı içerideki süreç. Tam zamanında da saat altı şu an, o yüzden ışığı kapattı. Timer kapandı, o yüzden ışık kapandı. Neyse, ışığı açtık, devam ediyorum. Sıcaklığa alıştılar tekrardan ve muhtemelen nem fazlalığından dolayı kozaları daha doğrusu buraya taşıyorlar. Sıcaklık artıyor. Bu sebeple nem artıyor. Bu sebeple de tekrardan kozalarını nemsiz sıcak bir alana, daha sıcak bir alana taşıyorlar diye düşünüyorum. Bu noktada yapabileceğimiz şey muhtemelen artık lambayı uzaklaştırmak olacak. Başka da bir şey yapamayız şu anki setup'ta. Timer'ı şey yapabiliriz veya on iki, sadece on iki gibi böyle hava çok sıcak ya işte normal yaz aylarında da. Belki onu sağlamak adına işte on bir gibi başlıyor normalde de sıcaklık, yani lambanın çalışması altıya kadar sürüyordu kış aylarında dışarısı sıcak olmadığı için. altıya kadar değil de böyle üçe kadar falan çok sıcak hale getirmesi için timer'ı da azaltacağım bir yandan lambayı uzaklaştırarak. Şimdi gelin bir haftalık süreci sizlerle görüntüleyelim. Bu arada sıcaklığı görmek, göstermek için de şöyle göstereyim. kırk dört derecelik bir sıcaklığımız var. kırk dört derecelik yüzde doksan dokuz nem diyor da ona bakmayın. Oradaki, yani dışarıdaki nem o kadar fazla olamayacaktır ancak kırk dört derece doğrudur. kırk dört derece de çok fazla yani, artık çöl, çöl sıcağı yani. Ben şunu anlıyorum. on bir gibi açıldığında lamba işte dışarının da sıcaklığı böyle yirmi yedi yirmi altı derecelerken sıcaklık başlıyor artmaya ve kırk dörde kadar çıkıyor. Bu altı saatlik yedi saatlik bir lamba süreci demek. Üstünü açıyorum. Ancak koza ve yumurta sayısındaki artış hala geçen haftaki gibi çokça devam ediyor. Bu demek oluyor ki arkadaşlar düzen ve protein destekli besleme gayet iyi devam ediyor. Yumurtayı görüyorsunuz. Çok çok iyi bir halde. Yumurtaları görüyorsunuz. Gayet iyi halde. Kraliçemiz gayet sağlıklı, işçilerimiz gayet sağlıklı. Lakin dışarıya taşıma halleri var. Bunu çözmemiz gerekiyor. Gördüğünüz şu hali çözmemiz gerekiyor. Bugünden itibaren bir haftalık süreçte de dediğim gibi timer artık üç saat çalışmaya ayarlayacağım ve lambayı bir miktar daha uzaklaştıracağım. Şimdi e, bir durum daha var. Cataglyphis kraliçeleri buldum. Bu sezonun kraliçeleri ve kimilerine işçiler de koydum. Ancak bir tanesinde işçimiz yok. Ona da buradan bir işçi eklemesi yapacağım. Onun da işçiyle olan iletişimini bir haftalık süreçte sizlerle beraber inceleyeceğiz. Cataglyphis kraliçelerini şöyle göstermiş olayım sizlere. Böyle Cataglyphis kraliçeleri buldum. Dediğim gibi iki tanesine işçi eklemesini yaptım. Cataglyphis kraliçelerinizi bulduğunuzda, yeni bulduğunuzda işçi eklemesiyle onlara aslında bir nevi destekçi ekliyorsunuz ve kabul etme çoğunlukla oluyor. Gördüğünüz gibi bir tanesinde de şu anda işçimiz yok. Ona da buradan bir işçi ekleyeceğiz. Kendi evimizdeki işçilerden eklemeyi düşünüyorum.
yirmi Haziran'da en son kamerayı açmıştık. Size demiştim ki işte dışarıya yumurta taşıyorlar yine. Ne yapacağız, ne yapacağız? Şöyle bir ilerleyiş. Daha önce de bahsetmiştim. Timer'ı on iki ile, daha doğrusu on bir ile iki arasında yanacak şekilde ayarladım. Bir de biraz lambayı uzaklaştırdım ve ardından şöyle bir noktaya eriştik. Buraya artık yumurta taşımıyorlar. Ne yaptık burayı? Bir vahaya çevirdik. Palmiye ağacının altında bir, bir nevi kuyumuz var ve orada şekerli suyumuz var. Bildiğiniz üzere sıcaklıktan ötürü şekerli su suluğumuz taşıyordu. Yani su buharlaşıyor, bir, yan, bir yerden böyle bir açık buluyorlar ve kuma değdiriyorlar orayı. Sonra da kum onu emiyor veya işte altına bir asetat da koysak oraya böyle şey oluyordu. Buharlaşma ve taşma oluyordu. Ardından da ben de dedim ki kulak çöpüyle her zaman klasik tüp içinde beslerken de verdiğimiz sistemden yapalım ve bir palmiye ekledim buraya. Çok tatlı gözüküyor yani. Yaprakları falan dökülmüş görüyorsunuz. Burada böyle bir vahamız oldu. Ardından dedik ki yani bu kadar uğraşıyoruz konsept anlamında, neden tam anlamıyla bir çöl konseptine gitmeyelim? Hemen soldan başlayayım. Burada piramitlerimiz var. Mısır piramitleri, işte Giza piramidi bilmem ne gibi özenmedim. İki tip piramidimiz var. Bir tanesi içi boş, bir tanesi içi boşun küçüğü, bir tane de böyle içi dolu ama yapı olarak daha piramide benzeyen bir piramidimiz var burada. Burada içi dolu olanın içine bazen işte belki besleme alanı olarak kullanılabilir veya depolama alanı olarak kullanmak isterlerse biraz da gölge alan oluşturmak istedim. Gezdikleri alanda biliyorsunuz çok fazla böyle güneş alan var yani tabiri caizse. Böyle bir piramit üçlümüz var artık bu köşede. Vallahi uzaktan baktığımda da gayet hoş duran kafatasımızın arkasında bir alan oluşturdu. E dedim ki çöl, e, piramit, e buraya ulaşacak bir kervan da olması lazım. Minik develerimiz var. Basma süreci çok zordu. Ayakları çok ince, şuna bak. Böyle böyle deve mi olur ve detayları görüyorsunuz. Bu arada yeni bir yazıcı aldım. Bambu Lab A bir, bilenleriniz vardır muhakkak. Tabii ki reklam değil. Bacaklarının inceliğine rağmen bastı. Destek attığı için çıkarırken iki tane devemizi maalesef şehit ettik. Ona rağmen kervan çok iyi bir süreçte böyle bir gelişti. Bu arada bir tane işçimiz vahayı keşfediyor. Şekerli suya bakalım temas edecek mi? Palmiye ağaçlarından geçti ve şekerli suyu buldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Demek ki bu vaha işe yarıyor. Zaten dediğim gibi yumurtalarını da artık taşımıyorlar buraya ve gayet iyi buradan beslenebilecekler gibi duruyor. Şekerli suya ihtiyaçları var. Bu da pratik olacak aslına bakarsanız. Şekerli su suluklarına normal sistemlerde güvenebiliyoruz lakin bu sıcak sistemde maalesef çalışmıyor. Her yöntemi denedim. Pamukla kullandım. Kendi başına koydum. Her yöntemi denedim. Kendi suluklarımızı. Normalde hiç sıkıntı çıkarmayan sistem çok sıcak olduğu için dediğim gibi buralar tüm kırk dört derecelere çıkıyor. Artık su buharlaşıyor çok hızlı bir şekilde. Bu sistem en kolay sistem olacak. Ancak bu ekipmanı da zaten yemliği de karınca sanatından alabileceğiniz için kullanacağınız sistemlerde altına böyle koyup pamuklu çubukla rahatlıkla halledebilirsiniz diyorum ve son alana geliyorum. Burada da bir besleme çukuru oluşturmak istedim. Çöllerde olur, bilenleriniz vardır. Kurban çukuru falan gibi.
Buraya ölü hamam böceklerimizi koyacağız ve çöpleri çok dağıtmadan proteinlerinden faydalanabilecekler. Kolaylıkla da buradan temizlemeyi yapacağız diye düşünüyorum. Bu arada sıcaklığımızı gösterelim. Şu an size videoyu çekebilmek adına gece saatlerinde çekiyorum videoyu. Işığı yeni açtım. Bir saat falan oldu olmadı. Şöyle bir sıcaklığa ulaşıyoruz. otuz iki derece. Açmadan önce de ortalama yirmi yedi derecelerdeydi. Ve üç saatlik açıklığın sonunda sabah da onu bir şey yapmıştım. Ölçmüştüm. otuz yedi derecelere, otuz sekiz derecelere ulaşıyor ulaşmıyor arasında bir şey. Ve bu kum kalınlığında gayet rahat bir şekilde o süreci de ilerletebiliyoruz. Yani normalde kırk dört derece dışarının ölçü, yani bu sıcaklık ölçerinin ölçü kırk dört derece kumun altına erişebiliyorken artık üç saatlik dört saatlik ışığın açıklığı bize zarar vermiyor ve artık böyle endişelenip de kozalarını, yumurtalarını dışarıya çıkarmıyorlar. Bu arada karıncalarımız ufak ufak yarım saatlik, bir saatlik ışığın açıklığından etkilenip sabah oldu sandılar. Belki beslenme yaparlarsa veya işte şunun gibi şekerli sudan faydalanmak isterlerse ancak ortamı beğeneceklerini düşünüyorum. En azından siz beğendiniz mi onu yorumlara bırakabilirsiniz. Belki eğer yine yorumlara yazmanızı rica ediyorum. İsterseniz böyle konsept ürünler tasarlamak istiyorum. Asya temalı bir dal böceği teraryumu yapmıştık. Veya bunun gibi çöl teraryumlarınız için Mısır veya işte çöl temalı kurulumlar yapabilmeniz için piramit, deve gibi gibi böyle ekipmanların olduğu ufak setler yapabilirim sizler için. Bunu da yorumlara bırakabilirsiniz. Genel hatlarıyla yirmi bir Haziran'dan sizlere bildireceklerim bu kadar. Size kumu açıp bir göstermek istiyorum. Kozalarımızda işçilerimizi sayıp yirmi bir Haziran'da izlediğim gibi son olarak e, biliyorsunuz dışarı çıkan kupalarım, kozalarımız vardı. Ondan geriye ölüm oldu mu vesaire gibi bir içini son kontrol etmek istedim. Şöyle bir tüpleri açıyorum hızlıca. Bu tüpümüz boş. Şurada da asıl olayın döndüğü yer var ve kozaların coşkunluğunu görüyorsunuz. Kraliçemiz de burada. Bayağı kozamız var gördüğünüz gibi. İşçileri hızlıca saymaya çalışacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane işçi görüyorum. Yanlış saymadıysam. on dokuz yirmi tane işçimiz var. Ve kozaları görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar şöyle bir olay var. yirmiye yakın dediğim gibi işçimiz var. Diğer tüpte yeşil bir böcek görüyorsunuz. Bilmiyorum görüyor musunuz? Dün gece saatlerinde ışık açıktı dediğim gibi ve işte bazı denemeler yapıyorum demiştim ya. Bir böcek içeriye düştü. Almadım ve gördüğünüz gibi onu da avlamışlar. Bu arkadaşlar doğada da biraz böyle öğle saatlerinde hızlandıkları saatlerde işte yeni uçmuş kraliçeleri veya işte bazı yavaş böcekleri avlayıp yuvalarına sokabiliyorlar. Kendi boyutlarına uygun o böceği de avlamışlar. Ona da yapabilecek bir şey yok yani. Şurada gördüğünüz bir yumurta bezesi var kozaların üstünde. Bu da demek oluyor ki her şey yolunda. Orada neredeyse yirmi otuz tane yumurta var ve belki de yirmi otuz tane de kozamız var. Yaz sonuna herhalde yüz işçili bir Cataglyphis kolonimiz olabilir. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Pek tabii sizi de artık heyecanlandırıyordur. En son iki yüz altmış altıncı günde kapatmıştık kamerayı. Yaklaşık üç yüz gün oldu. Ee, büyük bir heyecanla devam ediyor. Çevreyi bu arada keşfetmeye başladılar gördüğünüz gibi. Bir işçimiz beslenme ölüm çukuruna gidip bir hamam böcekleri Tadına baktı. Hala bir işçimiz şu anda burada şekerli suyunu yudumluyor ve yirmi bir Haziran'dan artık ileteceklerim tam olarak bu kadar. Sizler de eğer böyle ekipmanlara ihtiyaç duyuyorsanız daha fazlasını karınca sanatı nokta com'dan edinebilirsiniz. Katıl aboneliklerimizle ilgili de bir önceki videoda da bir part paylaşmıştım size. Katıl aboneliklerinden de abone olabilir ve bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Oraya özel de böyle yaz boyunca artık video bırakmak istiyorum sizler için. Çok daha az editlenmiş, daha ham videolar bırakmak istiyorum. Dediğim gibi yirmi bir Haziran'dan ileteceklerim bu kadar. Videoyu beğenerek bir yorum bırakarak, özellikle bu temalı setlerden istiyor musunuz, istemiyor musunuz gibi bir yorum bırakarak ve abone olmayı da unutmayarak bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Valla çok güzel oldular. Şura muazzam hissettiriyor. Herhalde e, Türkiye'de yapılmış sayılı Cataglyphis kolonilerinden ve bu kadar uzun süre belgesel haline getirilmiş üç yüz gün dile kolay. Artık e, devamında sizlerle ilerleteceğiz. Haydi görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada sitemize yeni türleri ekledik. Hatta eski türlerden de stok ekledik. Kraliçeleri ve kolonileri açıklama kısmındaki karınca sanatı nokta com linkinden erişebilirsiniz. Hadi videoya devam edelim.